Evet arkadaşlar, şu an bakın çiftlik yaptım. Annem çiftliği çizdi. Bakın şimdi ne yapacağım. Bakın şimdi ne yapacağım. Bu fener görüyorsunuz, elimde kağıttan bir fener. Şimdi bunu buranın içine koyuyorum. Bakın aydınlandı. Bakın aydınlanacak burası, bakın. Bakın şimdi. Çocuklar, çocuklarınız etkinlik bulamıyorsa bu videoyu izlemelisiniz. Bakın çiftlik nasıl da aydınlandı. Gördünüz mü? Çiftlik nasıl da aydınlandı. Şimdi size e, oranın içindeki hayvanları göstereceğim. Bakın şimdi. Annem, annemin çizdiği bütün hayvanlar. Bu küçük hayvan tavşan. Bunun bir tanesi şu. Bak, bakın şimdi bu ördek. Bu da kuzu olacak. Fil galiba bu. Galiba fil. Fil bu gördüğünüz. Arkadaşlar bu gördüğünüz fil. Fil. Bakalım. Kuzu da göstereceğiz size. Önce atı gösterelim. At. At çok benzedi. Bak bu da zamanları. Bu da ağırın içindeki zamanları göstereceğim şimdi size. Ağırın içindeki zamanlar da burada. Bakın. Ağırın içindeki zamanlar. Gördüğünüz her şeyi gördünüz. O yüzden videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Ama son olmadan birazcık daha gösterelim. Şimdi e, siz bizim yerine bizim yeri bizimiz biz yerine e, şeffaf bir dosya kullanabilirsiniz. Yani bizim yerimize şeffaf bir dosya kullanabilirsiniz. Şeffaf dosya. Şeffaf olanları kullanın. Yoksa çizemezsiniz. Ama birazcık daha gösterelim hayvanlarımızı. Bakın birazcık daha gösteriyoruz. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.